Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, hikayemizin konusu bir insana nasıl ders verilir? Ne kadar kibar ama ne kadar ağır dersler verilir, bunlardan bahsedeceğim size. Bir tane konu anlatacağım. Hikaye başıma gelmiş bir olay yine. Şimdi biz bahçe işleri yapıyoruz. İşte bölge bölge değişiyor İstanbul'un farklı farklı semtlerinde bahçe işleri yapıyoruz. Gittiğimiz yerlerde eski zamandan bahsediyorum. 13-14 yıl önceden. Gittiğimiz bölgelerde işte işlerimiz oluyor. Orada işler götürüyoruz, çalışıyorlar, lokantalardan yemekler falan yiyoruz. Her zaman orada da bulunamıyorum. Başka yerlerde de görevlerimiz olduğu için gidip geliyoruz haliyle. Orada lokantacıyla anlaştım. Bir tane İlyas abi var Arnavutköy'de, kulağı çınlasın. İlyas abiyle orada anlaştık. Dedik ki ya bizim işçilere yemek ver sürekli. İşte ben gelip gittikçe 3 güne 5 güne bir gelip gittikçe haftalık sana ödemeni yaparız dedik. Yani tamam, sıkıntı yok dedi tabii. Biz orada iş yapıyoruz. Sürekli de yapıyoruz orada. 1, 2, 3, 4 diye gidiyoruz işlerimiz. Villa villa gidiyor böyle. Bahçe işleri yapıyoruz. 5-6 tane işçimiz var yani. Neyse orada işlerimizi yaptık, bitirdik. Oradan ayrıldık. Aradan 6-7 ay geçti yaklaşık olarak. Belki bir yılı buldu. Tam rakam söyleyemiyorum, saymadım. Ha, o civarda bir şey yani. İlyas abi aradı. Ya dedi Erol dedi, defterde dedi senin bir 300 lira borcun varmış dedi ya. Ya nasıl olur İlyas abi, biz çıkarken sana verdik. Hesap bittiydi. Ya işte çıkmanın son bir gün daha iyiymiş sen işçiler dedi yani. Onu da gelmemişsin dedi. Yani. Ben de şimdi kafam karıştı şimdi, bir koskoca adam yani. Çıkarttık 300 liraya banka hesabına gönderdim bunu. Ya İlyas abinin. Gönderdim. Bu da tabii Küçükçekmece'yi bilen bilir. O gölün kenarında bir yer kiralamış böyle kendinin pişirdiği falan böyle bir mesire alanı kiralamış. Alanda ufak ama büyütmüşler falan orada, eski aldığı kişiler de büyütmüş ama kaçak yaradan çoğu bahçesinin. Aradan tekrar bir sene geçti işte, tekrar bana şey söyledi. 6 ay geçti veyahut da tekrar beni aradı. Dedi ki ya Erol dedi, senin bana borcun var demiştim ama dedi, eski defterden silmeyi unutmuşum dedi. Yeni deftere tekrar işlemişim ama yeni defterde senin borcunu ödediğin gözüküyor dedi. Eski defterden silmeyi unutmuşum dedi. Borcun yokmuş bana dedi. Kahkaha attı, güldü. Hakkını helal etti. Dedim helal etmiyorum ama seninle ödeşeceğiz. O zaman dedim helalleşiriz. Nasıl ödeşeceğiz? Ya dedim sen o işi bana bırak yani. Sen ne yapıyorsun Yaşar abi? Gün olur devran döner dedim yani. Sen ne yapıyorsun Yaşar abi? İlyas abi pardon. Sen ne yapıyorsun İlyas abi dedim. Dedi ki ben ne yapıyorum işte Küçükçekmece'de mesire alanı açtım falan dedi. Öyle sohbet ederken falan ya dedi belediyede falan dedi böyle biraz sorun yaşıyoruz dedi yani onu çözmeye çalışıyorum falan. Ya dedim hayırdır İlyas abi, ne belediyesi ne işin var, ben belediyeden eski çalışma insanım, ayrılma insanım. Akrabalarımın birçoğu belediyede, müdürler, şefler, sen derdin ne belediyene sorulmazsa bana söyle çözeriz biz. Hayırdır abi?
Ya dedi işte bizim bahçenin yarısı kaçak dedi, ona dedi sıkıştırıyorlar bizi falan dedi. Ya dedim İlyas abi ben sana dedim belediyecilerden dedim, ben çevremde çok belediyeci var dedim. 5-6 kişi alır gelirim dedim. Bunlara güzel bir yedir içir eğlendir dedim. Ondan sonra onlara derim ki dedim İlyas abinin bir problem var onu çözün derim. Tak diye çözerler. Ne diyorsun sen dedi ya getir hemen dedi yani. Tamam dedim bir cumartesi pazar ayarlayalım. Getiririz. Tam koronavirüs zamanıydı o zaman sokağa çıkma yasağı bir gün var bir gün yok böyle böyle. Şey değil zaten insanların işe gitmeye şeyi yok doğru düzgün. Pazar günü böyle. Yani bir ortama kafeye mafaya da gidemiyorsun. Açık alan lazım falan. Pazar günü getiriyorum İlyas abi dedim. Bak hiç pot mot kurma hesap mesap almayasın bak dedim. Bunların hepsi belediyeciler seni de yakarlar beni de yakarlar. Sonra deme niye ben yandım ya. Ne hesabı dedi ya sen getir. Abi bizim sitede oturuyorum o zaman. 7-8 tane arkadaşım var böyle. Bir öğretmen, bir şucu, bir... Dedim ki bak size bedava yemek ancak dedim. Hepiniz belediyecisiniz. Hiçbiriniz doktor değilsiniz, hemşire değilsiniz, öğretmen değilsiniz. Hepiniz belediye kurumlarında çalışan memurlarsınız. Tamam dediler. Abi gittik iki araba oraya doluştuk gittik oraya vardık abi. Yemekler, etler, kebaplar, pirzolalar böyle var ya havada uçuyor yani. Yediler içtiler. Böyle 3-4 saat 5 saat böyle tıka basa şiştik abi. İlyas abi görüşürüz hesabım ne ya ne borcu Erol abi ayıp ediyorum biz kardeşiz filan abilerimiz de senin değerli dostlarınsa bizim abilerimizdir dedi ya ne parası dedi yani. Bindik arabaya döndük ertesi gün ben arıyorum ne yapıyorsun Erol? İyiyim İlyas abi. Ne yaptın bizim belediye işini? Onlarla bir görüşme ayarlayabiliyor musun? Bir çaktırma çıtlatabiliyor musun? Dedim İlyas abi. Hani bana dedin ya helalleşir miyiz diye. İşte şimdi helalleştik İlyas abi. Ben sana helal ediyorum sen bak onlar belediyeci belediyeci değil dedim. Onlar benim arkadaşlarım. Dedim sana sen 300 liran bir sene geçti devir döndü. Katladık 300 lira zaten 6-7 kişi yemek parasıydı o zamanlar. Dedim ki bak böyle ödeştik yani. Ben de sana cezanı vermiş oldum. Helalleş. Helal olsun sana dedi. Ya dedi beni nasıl yaş tahtaya bastın, nasıl ulan dedi ne kadar hizmet etti falan. <laughs> Demek istediğim şu arkadaşlar, kalem ve beyin en büyük silahımızdır. Siz doğru hamleleri, doğru hareketler ederseniz yani birine vurmanıza gerek yok. Gereken cezayı vermenin çok basit yollar var. Bunun gibi bir hikayem daha var. Beni takip edin. Size onu da anlatacağım ama o daha da komik yani. O daha da komik ve daha da böyle şey bir hikaye, böyle bir ağır bir hikaye, oturaklı bir hikaye anlatacağım size. Takip edin. Benim YouTube kanalım yeni. İlk videolarım bunları paylaşacağım. Umarım sizin ilginizi çeker. Umarım size faydalı olur. Ve video kanalımız büyür inşallah. Teşekkür ederim. İyi günler.